Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sert mesaj. ABD çok ileri gitti. İran'ın da planını biliyoruz. Türkiye'den üçlü petrol hamlesi. Çin ve Malezya ile görüşmeler başladı. Avrupa'yı enerjide Türkiye'ye bağımlılık korkusu sardı. Alman basını, Avrupa Birliği yeni bir bağımlılıktan korkuyor. Rus basını, Batı Türklere Rusya'nın kapısını açtı. Şimdi dizlerini dövüyor. PKK'ya karşı ayaklandılar. Köyümüzden defolun. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, tarihi Ukrayna ziyareti dönüşünde gazetecilere gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye konusuyla ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Erdoğan, bizim bir gece ansızın gelebiliriz ifademiz boşuna değil. Vakti saati geldiğinde bu yapılır. Ama şunu da söyleyeyim. Bir defa Türkiye'ye kimse böyle bir şeye hazır mısın sorusunu sormasın dedi. Erdoğan, ABD'nin tutumuna tepki göstererek terör örgütlerinin ileri gelenleriyle Beyaz Saray'da görüşme yapacak kadar ileri gidiyorlar. Biz bunların hepsini biliyoruz ifadelerini kullandı. Terör örgütünün kaynağı ile ilgili de çarpıcı açıklamalarda bulunan Erdoğan, Kamışlı'daki petrolü çıkarıp rejime sattıklarını, bir diğer taraftan da İran'ın da burada hesapları olduğunu dile getirdi. Başkan Erdoğan, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Suriye ile siyasi diyalog çağrısı ile ilgili soruya, devletler arasında hiçbir zaman siyasi diyalog veya diplomasi kesip atılamaz. Her zaman, her an bu tür diyaloglar olur, olmalıdır şeklinde cevap verdi. Türkiye'nin Malezya ve Çin'le ortak bir petrol hamlesine hazırlandığının sinyalini de veren Erdoğan, tabi başta ana muhalefet olmak üzere birileri bundan çok rahatsız oluyor. Gemiye Abdülhamit Han ismini koyduk. Bundan kimlerin rahatsız olduğunu gördünüz. Düşünün, siyaset yapıyor ve tarihçi tarihi çok iyi bildiğini söylüyor. Nasıl biliyorsa tarihi, Abdülhamit Han'a saygısızlık yapacak kadar ileri gidebiliyor. Lafa da geldiği zaman muhafazakar havalarına giriyor. Öyle veya böyle biz Abdülhamit Han sondaj gemimizde inşallah o beklenen neticeleri aldığımız anda bunu milletimizle paylaşacağız. Hele hele bir de inşallah doğal gazımız, petrolümüz çıkmaya başladığı andan itibaren çok daha farklı olacak. Bu arada Sayın Malezya Kralı'nın ülkemizi ziyaretinde bazı konuları görüştük. Bunlardan bir tanesi de Petronas'la Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın ortaklaşa bir adım atması hususuydu. Bu konuyla ilgili belirlenen bir iki bölgede müşterek çalışma planlıyoruz. İnşallah bu çalışmada bir tarafta Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız ve Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, öbür tarafta Petronas ve bir diğer tarafta Çinliler, belki üç ayaklı olarak inşallah bir adımı da beraberce atacağız. Tabii sevincimiz şu anda 4 tane sondaj gemimiz var. 2 tane sismik araştırma gemimiz var. Bütün bunlarla beraber artık bir gücüz. Allah sonucunu da inşallah hayır verir, dedi. Erdoğan, Malezya ile olan bu ortak arama faaliyetleri Akdeniz'de, Karadeniz'de mi yoksa başka bölgelerde mi şeklindeki soruya ise hayır başka yanıtını verdi.
Alman yayını Handelsblatt, Türkiye'nin Rusya'ya alternatif olarak Avrupa için yeni bir gaz tedarikçisi olup olmayacağını tartışıyor. Ancak uzmanlar Avrupa Birliği'nin yeni bir bağımlılıktan korktuğunu belirtiyor. Avrupa Birliği'nin Rusya'ya yönelik yaptırımlarının ardından Avrupa ülkeleri gaz tedarikinde ciddi sorunlar yaşıyor. Avrupa Birliği'nin en büyük ekonomisi olan Almanya, şimdiden yakıt sıkıntısının en keskin şekilde farkında ve önümüzdeki kış aylarında durumun daha da kötüleşeceğini tahmin ediyor. Konrad Adenauer Vakfı'na göre Rus kaynaklarına en uygun alternatif, Doğu Akdeniz'deki ve Azerbaycan üzerinden Hazar Denizi'ndeki gaz sahalarına erişimi olan Türkiye olabilir. Ancak uzmanlar bu alternatifin birçok riski olduğunu söylüyor. Bunlardan biri Almanya'nın ve diğer Avrupa ülkelerinin tek tedarikçiye yeni bir bağımlılığa düşme korkularına ek olarak şöyle diyor. Erdoğan, Avrupa Birliği ülkelerine gaz ihracatı için Türkiye'yi geçiş merkezi yapmak için çaba sarf ediyor. Ancak bu Erdoğan'ın elini oldukça güçlendirecek bir durum. Geçen yıl Türkiye %45'i Rus Gazprom'dan, %16'sı da İran'dan olmak üzere toplam 47 milyar metreküp doğal gaz ithal etti. Aynı zamanda 2020 ve 2021'de Türk akımı boru hattıyla Rusya'dan Türkiye'ye sağlanan gazın yaklaşık yarısı Avrupa'ya gidiyordu. Ankara, gaz iletim şebekesinin geliştirilmesine yatırım yapmanın yanı sıra yakın zamanda ilişki kurmaya çalıştığı Orta Doğu, Irak ve hatta İsrail'de gaz enjeksiyonu coğrafyasını genişletmeye hazır. Üçüncü ülkeler üzerinden transit geçiş organizasyonu, diğer şeylerin yanı sıra mevzuatta değişiklik gerektiren çok karmaşık bir yasal süreçtir. Türkiye'nin daha büyük gaz depolama tesislerine ihtiyacı var. Siyasi sorunlar da var. Örneğin Türkiye, Atina ile olan ihtilaf nedeniyle fiilen kullanılmayan iki gaz boru hattı üzerinden Yunanistan ve Bulgaristan'a geçişi organize edemiyor. Ayrıca önümüzdeki yıl her iki ülkede de seçimler yapılacak. Bu yüzden şimdi ciddi anlaşmalar yapmak mantıklı değil. Batılı ülkelerde Türkiye'nin Rusya'ya karşı yaptırımlar konusundaki tutumundan memnun değil. Türkiye Cumhurbaşkanı bunu desteklemeyi reddediyor ve Moskova ile stratejik yakınlaşmasını sürdürüyor. Rusya'nın Bulgaristan'a gaz arzını durdurmasının ardından Sofya, Ankara ile müzakere etmeye çalıştı. Ancak Moskova reddetti. Mayıs ayında Gazprom, Rus gazının %60'ının Türkiye'ye gittiği Mavi Akım doğalgaz boru hattı üzerinden teslimatları beklenmedik bir şekilde askıya aldı. Aynı gün Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesini desteklemeyeceğini açıkladı. Daha sonra doğal gaz tedariğine başlandı. Türk-Alman Ticaret Odası Başkanı Thilo Pahl, Avrupalı liderleri en çok korkutan şeyin Moskova ile Ankara'nın siyasi yakınlaşması olduğunu söylüyor. Rus basını Batı, Türklere Rusya'nın kapısını açtı. Şimdi dizlerini dövüyor başlıklı analizinde şu ifadelere yer verdi. Türkiye'nin Rusya ile işbirliği batılı ülkeleri giderek daha fazla rahatsız ediyor. Bloomberg, Erdoğan'ın imdadına Putin yetişti başlıklı bir makale yayınladı. Soçi'de yapılan ve Rusya'dan temin edilen doğalgazın rubleyle ödenmesine karar verilen anlaşmanın tam düşmek üzere olan Erdoğan'ın ülkedeki enflasyonu frenleyeceğini ve liraya istikrar kazandıracağını ifade etti. Bloomberg'in dolaylı mesajı, Putin olmasaydı Erdoğan başkanlık koltuğuna oturamazdı şeklinde. Aynı zamanda Bloomberg, vatandaşların %40.8'inin görevdeki Cumhurbaşkanını güçlü bir şekilde desteklemesi neredeyse feci düşük bir sonuç olarak sunuyor.
Ancak geçen yıl Aralık ayında pandeminin neden olduğu ekonomik krizin zirvesinde rakam daha da düştü ve %38,6'daydı. Uzman Mihail Aleksandrov, Erdoğan'ın ülkenin lideri olarak otoritesi çok yüksek. Rusya ile herhangi bir biçimde işbirliğinin onun için yalnızca bir artı olduğuna inanıyor. Aleksandrov, Türkiye'de Rusya'ya bir bütün olarak iyi davranılıyor çünkü bizden çok iyi para kazanıyorlar. Bu öncelikle turizm, ticaret. Şimdi diğer şeylerin yanı sıra nispeten ucuz enerji kaynakları sağlıyoruz. Erdoğan bu durumdan hem ekonomik hem de dış politikada birçok avantaj elde ediyor. Lira kuru düşüyor. Dolayısıyla ruble almak için Türkiye için aslında daha karlı. Daha önce bu rublelerin dolara çevrilmesi gerekiyordu ve bu dolarlarla zaten bizden gaz alıyor. Bu yolla Türkler çok para kaybetti. Şimdi belki de lirayı gerçekten güçlendirecek olan ruble ile gaz alacaklar. Putin Erdoğan'ı kurtardı. Safsatası doğru değil. Erdoğan kendini kurtardı. Türkiye'nin ulusal çıkarlarına uygun bir pozisyon alıyor. Orban nasıl Macaristan'ın ulusal çıkarlarına uygun bir pozisyon alıyorsa o da öyle. Mevcut durumdan yararlanmayı başardı. Bundan ülkesi için maksimum fayda sağladı ve bundan temettü aldı, dedi. The New York Times, Erdoğan'ın Putin'e karşı tutumu Türk liderin NATO ortakları arasında artan bir hoşnutsuzluğa neden olduğunu yazdı. Bugün Batı'da pek çok kişi Erdoğan'ın Rusya ve lideri Vladimir Putin'e bu kadar ilgi göstermesinin sebebini merak ediyor diyen The New York Times, Ankara ve Moskova bazı ekonomik zorluklar yaşıyor ve bu arka plana karşı birbirlerine yaklaşmaya başladılar. Özellikle Rusya Federasyonu, Türkiye'yi Batı'nın yaptırımlarını atlatmasına yardım etmeye hazır bir ülke olarak görüyor. Erdoğan ayrıca Rusya Federasyonu ile işbirliğinden önemli ölçüde yararlanıyor. Ülkesinin ucuz enerjiye erişimi var ve Rus şirketleriyle yapılan anlaşmalardan kâr ediyor, diyor. Siyaset bilimci Profesör Malik Kerimov, Rusya ve Türkiye Cumhurbaşkanları her iki taraf için de faydalı olduğu için Rus gaz arzının ödenmesi konusunda bir anlaşmaya varmışlardır. Taraflardan birinin diğerini himaye ettiğini ima edecek herhangi bir sapma, zorla taviz veya herhangi bir şey yoktur. Cumhurbaşkanı Erdoğan genel olarak Türkiye'nin yararına olan bir politika izliyor ancak aynı zamanda Ankara ile ortakları arasındaki ilişkilerin eşit olması gerektiğini de vurguluyor. Bu tutum hem Rusya'da hem de batılı ülkelerde işe yarar. Ancak Batı, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Rusya ile ilişkilerin kurulmasıyla ilgili konularda batılı ortakların görüşlerini daha aktif olarak dinleyecek, daha az otoriter ve daha az pragmatik bir politikacı olmasını isterdi. Ancak şunu vurgulamak isterim ki, Cumhurbaşkanı Erdoğan dış politikayla ilgili bazı kararları alırken her zaman ülkesinin çıkarları doğrultusunda hareket eder ve azami faydayla hareket eder. Bu onun ana ilkelerinden biridir. Türkiye'deki ekonomik duruma gelince hızla aşılamayan ciddi bir kriz vardı. Salgın Türkiye ekonomisini olumsuz etkiledi. Tüm sektörler çöktü. Ancak Türkiye krizden oldukça başarılı bir şekilde çıkmaya başladı. Pandemi döneminde kapanan işletmeler açılmaya başladı. Turizm canlandı. Ancak en önemlisi Batı'nın kendisi Rusya'ya karşı bir yaptırım savaşı başlattı. Bunun sonucunda Rus iş dünyası düşman batılı ülkelerden varlıklarını çekmeye, Ve onları Türkiye'de dahil daha uygun siyasi iklime sahip devletlere yerleştirmeye başladı. Tabii ki bu koşullarda Rusya bir öncelik değilse de Türkiye'nin kesinlikle önemli ve saygın bir ortağı haline geliyor. Siyaset bilimci buna karşılık Putin'in de Erdoğan'la bazı temel konularda fayda sağlayacak görüşmeler yaptığına inanıyor. Öte yandan Rus basınından Rossiyskaya Gazeta'ya göre ABD ve Avrupa Birliği'nin Ankara'ya yaptırım uygulama ihtimali çok düşük. Gazetede yer alan bir makalede özellikle de Batı'nın Rusya ile Türkiye arasındaki büyüyen bağlardan gerçekten fayda sağlayabileceği belirtiliyor. Orta Doğu Enstitüsü uzmanı Ivan Starutsev, Türkiye en azından ikna edici bir biçimde iki oyuncu arasında denge kurmaya çalışan akıllı bir politika izliyor. Ayrıca Ankara özellikle tahıl anlaşması yoluyla kendisini etkili bir şekilde kanıtladı, dedi. TSK, PKK'nın Suriye sınırındaki tünel ağını vurunca örgüt karıştı. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye'de PKK'ya yönelik gerçekleştirdiği nokta operasyonlar terör örgütünde iç karışıklığa neden oldu. Yerel kaynaklar örgütün Türkiye sınırındaki gizli tünel ağının vurulmasından sonra bölgeden ardı ardına alıkoyma haberleri geldiğini bildirdi. Muhaliflerle işbirliği yaptıkları gerekçesiyle 50 örgüt mensubunun tutuklandığı kaydedildi. Kamışlı, Amuda, Darbasiyet'te 30 terörist ve tünel inşaatında çalışan 20 işçi cezaevine atıldı. Tutuklananlar muhaliflere tünel ağı hakkında bilgi vermekle suçlanıyor. PKK'nın Türkiye'ye saldırı düzenlemek için kullandığı bir köyde PKK'ya karşı ayaklandı. Terör örgütü Darbesiya kırsalındaki Jatal köyünü kullanarak TSK'ya saldırı girişiminde bulunmuş, TSK da bölgedeki terör noktalarını imha etmişti. Türkiye'ye yönelik saldırıdan sonra köy halkı ayaklandı. Bölge halkı TSK'ya saldırarak bizi hedef haline getirdiniz diyerek PKK-YPG'ye karşı silahlandı ve teröristleri köyden kovdu. PKK-YPG unsurları köyü terk etmek zorunda kaldı. Bölgedeki gerilim devam ediyor. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.